Bize emanet ülke. Sefer etti Persler.
Yavuz savaşçılar olup çıkmış şimdi döşek arkadaşları. Ve yalnız kor. Ama bakın geliyor tanrıların gözündeki ışık gibi kralımızın anası. Kraliçem, kapanıyorum ayaklarına. Sunuyorum saygımı ve hepimiz selamlayalım onu.
Kente karşı sorunu olmayacak. Sağ selim dönsün yeter. Yine bu ülkeyi o buyuracak.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Şaşırtıcı bir kalabalık seyirci grubumuz var. Bizler için çok değerliydi bu. Ee,